Merhaba, bugün Uygulamalı Bilimler Fakültesi Sağlık Yönetimi Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mümin Ertürk ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz. Hocam, aday öğrencilerimize Sağlık Yönetimi Doktora programının içeriği ve amacı hakkında neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ediyorum. Tabii sağlık yönetimi veya sağlık hizmetleri yönetimi e, doktora programı deyince söylenecek çok şey var. E, artık e, günümüzde hem dünyada bilhassa ülkemizde sağlık yönetimiyle ilgili e, tesisler çok gelişti. E, kurumlar çok gelişti. Bunların tabii yönetimiyle her düzeyde ilgilenecek yeni e, bilgili elemanlar ihtiyaç var. Deneyimli, tecrübeli, bilgi birikimi olan e, elemanlara ihtiyaç var. Bu nedenle de sağlık hizmetleri yönetimi programında neler var? Hangi amaca hizmet eder? E, neler öğretilir? E, bunlar üzerinde kısaca durmak istiyorum. Şimdi tabii sağlık hizmetleri yönetimi programının amacı önce sağlık hizmeti üretmek, üretim yapmak. Sağlık hizmeti üretmek. Sağlık hizmeti ne demek? E, tanı, e, teşhis ve tedavi hizmetidir. Bunlar ülkemizde çok gelişti. Çok ciddi uluslararası boyutta kurumlar oluştu. Dünyada da gelişiyor. Hele bu koronavirüs vakasından sonra dünyamızda e, bu iş çok e, ciddiye alındı. Çok yankı yaptı tedaviler. Ülkemizde bu konuda çok ciddi mesafe aldı. Çok ciddi testler kuruldu. Bu e, testlere binlerce hasta gelmeye başladı. Türkiye tedavi e, olmak için. Niçin Türkiye'ye geliyor bu şeyler, e, hastalar yurt dışından bilhassa Avrupa ülkelerinden, Orta Doğu ülkelerinden. Şimdi ülkemizde e, tanı, teşhis ve tedavi çok ileri düzeye ulaştı. Çok yetkin e, doktorlarımız var, e, sağlık elemanlarımız var. Bunun dışında tabii dünyada sağlık e, faaliyetleri e, çok e, üst düzeyde mali boyuta ulaşan bir tarafı var. Onun için ülkemizde devlet desteğiyle uzun süredir mücadele ediliyor ve hizmetlerin maliyeti düştü. Hizmetin girdilerinin maliyeti çok düştü e, Türkiye'de. Onun dışında tabii çok sayıda e, modern testler kuruldu. Şimdi bu testlerde ne yapılır diyorsunuz? Dedik ki sağlık hizmeti üretilir. Sağlık hizmeti üretmek için bu konuda ciddi yetişmiş elemanlara ihtiyaç var. Sağlık hizmetleri yönetimi e, mezunları, doktora e, programından mezunlar bu kaynakları bulmak zorunda görevlerden birisi. Kaynak bulmayı öğretiyoruz. Ne demek? Sağlık finansmanı. Kaynaklar nasıl bulunur? Kaynak bulmak gitmez. Bunların yönetim, e, yönetimi gerekir. Yani yatırımı gerekir. Yatırımın yönlendirilmesi gerekir. Bunlar öğretilir bu programda.
Tabii yatırımın dışında yatırım yapıldı. Esas yatırımın e, öncesinde bu hizmetlerin e, talebinin ne olduğu, ülkemizde ve dünya talebinin ne olduğunun tespiti gerekir. Bu da pazarlama faaliyetidir. E, şimdi pazarlama faaliyeti hem ülkemizde hem dünyada Türkiye'nin potansiyel pazarlarında talebi tespit eder. Bu talebe göre yatırımlara yönlendirir. Yatırımlardan sonra da üretim, yani hizmet üretimi, tedavilere yönlendirir. Bu nedenle de demek ki sağlık hizmetleri e, faaliyetleri, doktora e, faaliyetlerinde bunlar öğretilir. Finansman öğretilir. Daha sonra pazarlaması öğretilir. Başka neler öğretilir? Tabii bütün bu kaynakları e, kullanacak e, elemanların alınması, seçimi, oryantasyonu, kurumlara kazandırılması, daha sonra bunların çalışırken e, emeğinin karşılığının verilmesi bakımından bilimsel bir takım ölçüler kullanarak yaptığı işlerin ağırlıklarına göre boylandırılması, yani değerlendirilmesi, daha sonra bunların başarı derecelerinin belirlenmesi, performans e, çalışması diyoruz. Yine bunların hepsinin özlük haklarına e, bunların e, intikal ettirilmesi, sonuçlarının motive edilmesi, bunların iş sağlığı ve iş güvenliği faaliyetlerinin iş yerinde devam ettirilmesi e, ve benzeri e, faaliyetler de yine belli bir fonksiyon tarafından yapılır. Bu da sağlık hizmetleri yönetimi e, kavramı içinde yer alan faaliyetlerdir. Mezunlar bunları da yapar. Bu konularda öğrenmek zorunda. Bir de araştırma, geliştirme diye bir şey vardır, fonksiyonları vardır. Bir tesisi kurarsınız, bir hastaneyi, sağlık tesisini kurarsınız. Bunun kurulduğu gündeki yöntemlerle yönetilmesi, devam edilmesi mümkün değildir. Her gün yeni teşhis, yeni tedavi yöntemlerinin ortaya çıkarılmasının araştırmaları gerekir. Bilimsel araştırmalar yapılması gerekir. Bu araştırmaların yönlendirilmesi gerekir. Bu araştırmaların, araştırmaların geliştirilmeleri, sürekli takibi gerekir. Bu konuda da uzmanlık düzeyinde bilgiler verilir. Ar Ge konusu çok önemli. Yine bunun dışında bütün çalışan personele, yani tesiste çalışanlara, bir de tesis dışındaki müşterilere ve potansiyel müşterilere yönelik bir e, imaj oluşturma faaliyeti vardır. Halkla ilişkiler faaliyet demek, kurum hakkında olumlu imaj oluşturmak demektir. Bunu kim yapar? Çalışan herkes yapar. Çalışan herkesin yapması için önce kendi kurumuna inanması lazım. İnandığı bir faaliyeti başına daha rahat anlatır. Demek ki e, sağlık hizmetleri yönetimi programında neler öğretilir deyince her şey öğretilir. Tabii bunu kısaca size özetlemeye çalıştık.
Teşekkürler hocam.
Bize biraz da programın yapısından bahsedebilir misiniz? Hangi bölümlerden mezun kişiler burada burayı tercih edebilirler? Belirli bir ön koşul aranmakta mıdır?
Şimdi tabii bu konuda üniversitemizin tespit ettiği bazı ölçüler var. Bu ölçüler çok da şey geniş bir tabana yayılıyor. Neler var mesela? Sağlık yönetimi mezunları hem fakültesinden mezun ve yüksek lisans yapmış olanlar. Yine işletme mezunları, maliye mezunları, muhasebe mezunları, diş hekimliği mezunları, eczacılık mezunları, halk sağlığı mezunları, yine beslenme, diyetetik, sağlık ekonomisti, yönetim, ekonomi, işletme, iktisat, maliye gibi hukuk birçok alanlardan mezun olanlar üniversitemizin sağlık yönetimi doktora programına katılabilirler. Tabii bunlar önce lisans mezunu olacak, daha sonra da yüksek lisansı yapmış olacaklar. Tabii yüksek lisansını yapmadan da programa başvurabilirler. Ama o zaman e, A L Es'i daha yüksek tutmaları gerekiyor. Bir de mezuniyetleri, mezuniyet notları yine daha yüksek olması gerekiyor. Birleşik bir program olacağı için. Ama genelde e, yüksek lisansı yapanlar başvuruyor. Yüksek lisansı yapanlar için de e, A L E S elli beş puan alıyor. E, o e, en düşük ölçü doktoraya girmek için kullanılan ölçülerden birisi. Yine yabancı dil şeyi var. O da e, üzerine elli beş ölçüsü e, alınıyor burada da.
Peki hocam, son olarak da şunu sormak istiyorum size. Sağlık Yönetimi Doktora Programı ile Altınbaş Üniversitesi hangi farklılıkları öğrencilerine sunuyor ve bu öğrenciler bu programdan ne gibi kazanımlarla doktora programlarını tamamlamış oluyorlar?
Şimdi tabii öğrenciler ciddi kazanımlar elde ediyorlar. Önce teorik e, olarak e, bunları söyleyecek olursak bir, sağlık kurumları yönetimi e, alanı ile ilgili temel bir takım kavramları e, benimserler, tanımlarlar, tanımlayacak duruma gelirler. Yine sağlık kurumları yönetiminin e, oluşturan ve etkileyen faktörleri özümserler bunları. Sağlık kurumları yönetiminin diğer bilim dalları e, ile arasındaki ilişkilerini, sağlık kurumlarının amaç ve sorumluluklarını sınıflandırmasını ve bu kuruluş, bunların kuruluş işlemlerini uzmanlık düzeyinde yine tanımlarlar. Yine sağlık kurumlarının yönetim, organizasyon, insan kaynakları, üretim yani hizmet üretimi, sağlık hizmet üretimi daha doğrusu, halkla ilişkiler, finans, muhasebe, pazarlama fonksiyonları ve yine karar verme tekniklerine ait bir takım terimleri de rahat e, tanımlarlar. Bunun dışında sağlık kurumlarını, kurumlarının işlemlerinin takiplerini yaparlar.
Sağlık kurumları fonksiyonlarının yürütülmesiyle ilgili ortaya çıkan temel düzeydeki sorunları irdeleyerek çözüm önerileri getirecek bilgi ve birikime sahip olurlar. Yine sağlık kurumlarının örgüt şemasını hazırlayabilirler, hazırlayabilirler. Örgüt etkinliklerinin bir bütünlük içerisinde yürütülmesinde sahip olduğu uzmanlık düzeyini, düzeyindeki bilgilerini kullanırlar. Yine sağlık kurumları yönetimi alanındaki yeni uygulamalarda karşılaşılan olası sorunları öngörüp, önceden görüp yani önleyici stratejiler geliştirme konusunda bilgi sahibi olurlar, deneyim sahibi olurlar. Hazırlıklı olurlar yani buna. Yine sağlık kurumları yönetiminin temel düzeydeki teknik ve uygulamalarını değerlendirerek mevcut teknik ve uygulamaların sürekli iyileştirilmesine ne yönelik öneriler geliştirmenin önemini kavrarlar ve bu konuda hazırlıklı olurlar. Yine sağlık kurumlarının temel işlemleri ve alt fonksiyonlara ilgili verilerin toplanması, yorumlanması, uygulanması ve sonuçlarının duyurulması aşamalarında toplumsal, bilimsel, kültürel ve etik değerlere uygun hareket etmenin önemini kavrarlar. Yine sağlık kurumlarının fonksiyonlarını, kariyer olanaklarını, başarılı iş adamlarını ve firmalarını takip ederler. Yani sektörü yakından takip etme imkanlarına sahip olur. Bir de sağlık kurumlarının bulunduğu ortamın rekabetçi doğasına uygun bir takım yetenekler geliştirirler kendileri. Bunun dışında bizim üniversitemizin diğer üniversitelerden farkı nedir? Bunun üzerinde kısaca durmaya çalışalım. Türkiye'de ve dünyada birçok üniversite bu programları yapıyor. Nedir artılarımız? Bir defa çok ciddi bir hoca kadrosu var. Öğretim kadrosu var. Bununla çalışma yapmak bir fark yaratır. Teorik çalışmanın dışında uygulama ve daha sonra da sektörle ilişkileri geliştirmek için sektör temsilleriyle, sektör profesyonelleriyle yakın ilişki içinde olurlar ki hayat aldıklarında bunlar kendilerine yardımcı olacaklardır. Bir de Altınbaş Üniversitesi Sağlık Yönetimi doktora programı bitirenler her türlü mesleki bilgi ve birikiminin yanında zor şartlar altında karar veren, araştırmacı, girişimci, sosyal ve etik değerlere sahip, çevresiyle iyi iletişim kuran, liderlik özelliklerine sahip, sürekli öğrenmeyi ilke edinen ve öğrenmeyi öğrenen vizyon sahibi yönetici adayları olarak yetişirler. Bizim farkımız da bu olsa gerek diğer üniversitelerden.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim efendim. Sağ olun.